Seslenmem gerekiyor. Abi. WİFİDEN çık WİFİDEN.
<laughs> Dur ki abi internet.
Tamam. Ha düzeldi. Dur düzeliyor düzeliyor. Şş. Nerede ki abi araba? Aman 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 aman.
Aman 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 aman. Şu Peru'ya bir girseydik.
Şey var ya. Baba çıksana la WİFİDEN porno mu izliyor?
<laughs>
<laughs>
Baba.
Oğlum bak bu klipleri sakın Maxmarine Fan'a falan atmıyorsunuz. Telif atarım lan bu saatten sonra. YouTube boş kalıyor benim. Ekmeğimi yemeyin lan. İngiliz neden kolonileri salıyor, manyak mı? Hayır. Komünist yolda zaten otomatikman salındığı için satıyor. Adam bundan bir gelir elde ediyor. Ticari zeka. Hmm.